Sen o zaman yoksun. Şimdi ben normalde kolay kolay Türk filmi izlemezdim, tamam mı? Şimdi bu arkadaş da geldi, dedi ki abi dedi bunu izleyelim. İyi tamam, kırmadım yani, izleyelim dedim. Tamam mı? Ulan şimdi açtı işte, yok. Yarın yemek var işte, bir doğum günü partinin daha iyiymiş işte, amcalar falan var, bilmem ne var. Adamlar geldi, yok yemek sofrasında konuşuyorlar işte, ne yapalım kanepe yapalım, bilmem ne yapalım, pay ediyorlar kendilerini. Ailece yemek yiyorlar. Abi bir geldi, ben de bekliyorum ben çünkü sarmıyor abi. Şimdi tamam, buradan da çok Türk filmlerine şey yapmayalım. Güzelleri de var ama sarmıyor beni.
Sarmayabilir.
Yani kendi açımdan söylüyorum.
Sonuçta tüketicisin yani.
Ha.
Ya tabii ya ben bir de ilk 10 dakikasında yüzüne baktım hiçbir şey yok da dedim.
Yok. Ha ben de yok. Ondan sonra bunlar daha evinde silahları çıkarttılar tak tak tak. Ben dedim ne oluyor? İşte ondan sonra Ölümlü Dünyayı kutu kolalara selam.
Şu sahneyi hatırlıyorum.
Gerçekten.
Ya ben Yasin abimize bakıyorum abi sıkılıyorsun dedim abi sen bekle dedim. Ya bir 5-10 dakika bekle.
Ama bak yemin ediyorum bak bekledik, film öyle bir şey oldu ki ben buna bak kaç defa filmi durdurdum ben.
<laughs> Bir
Ama oğlum kalbim sıkıştı lan. Yemin ediyorum kalbim. Oğlum ben filmi izlerken kaç defa durdurdum filmi ya.
İşte ya o paspasla adam öldürür sahnesinde
Evet, inanılmaz.
Ha?
Yasin abinin yüzüne baktım kıpkırmızı oldu. Emirhan durduralım dedi ben gidiyorum.
Ya biz sinemada izledik ilk filmi. Paspasla adam öldürdüm sahnesinde biz ağlıyoruz. Ya gülmekten ağlıyoruz.
Doğru, doğru. Ya yok.
Yerlere kapanacağız artık ya.
Ya onu dediğim gibi ben ilk başta çok sıkıldım. Ama ondan sonra bir anda film bir açıldı. Ha, belki biraz da sonu biraz dengesiz bitti ama güzel filmdi yani, Allah var ya.
Ya onun sonuyla alakalı şey öğrendim ben. Sonunda aslında hepsi ölüyormuş.
Evet.
Ali Atay'la Feyyaz Yiğit'in bir röportajında görmüş. Sonunda hepsi ölüyormuş. Ondan sonra demişler ki ya Rasputin çalıyor orada, oynak bir şarkı çalıyor tabiri caizse. Böyle ölmeyelim ya falan, kurtulalım diyerek hani bir de ikinci filme bir göz kırparak öyle bir çekmişler.
Ya yapsınlar, bekleriz, izleriz yani, bence güzel film.
İki aralı iple çekiyoruz Ölümlü Dünya 2.
Ben Ölüm Dünya'da şu
Ha.
Ekibe selamlar.
şey çok hoşuma gidiyor. İrem Sak'la Ozan Güven mi? Neydi adamın adı? İrem Sak'la <laughs>
İşler sarpa sarıyor.
<laughs> İrem.
İrem Sak.
Yok, Iraz mıydı?
Itır ıtır.
Itır, ıtır, kalk gel. Beyaz Yiğit de seviyorum onu ya.
Feyyaz Yiğit'e selamlar. Muhteşem.
60 yaşındaki insana Maya diye isim mi konulur ya?
Yani ama ikincisi
Balon falan ya.
o ne çektiler sonradan?
Cinayet Süsü.
Cinayet suçu.
Ha, Cinayet Süsü.
O da bence o yüzden.
Sen çok beğenmemiş gibisin.
Ben şöyle şeyden sonra,
Ölümlü Dünyadan sonra.
Ölümlü Dünya'dan sonra benim beklentim biraz daha <laughs> ya ben normalde dedim ki Türk sineması izlemiyorum ama <laughs> beklentim çok yüksekti gerçekten. Ha, belki de sadece biraz fazla beklentim yüksekti.
Aynen.
O yüzden şey olmadı.
Belki ondan olabilir. Cinayet Süsü muhteşem bir filmdi. İnanılmaz güzel replik var. Bir tanesi vardı, söyleyemem şu an burada. Ama herkes kendi kapısının önündeki cinayetlere baksın.
Aynen. O beni çok güldürdü sahne.
İnanılmaz bir replik. Arkadaş Nasıl düşünülebilir, nasıl yazılabilir buradan ya? Helal olsun. Bu hayranlıkla izliyoruz, bekliyoruz.
Nice.
İnşallah.
Ya Feyyaz Yiğit'in yaptığı bütün işler bu arada çok iyi.
Evet.
Yani Gibi de çok güzel bu arada.
Kesinlikle. Hani Feyyaz Yiğit'i takdir etmek bize düşmez ama yani biz tüketici bir izleyici olarak büyük hayranıyız ya.
Gibi. Yok yok.
Bir gün onu da konuk etmeyi çok isteriz.
Yani
Feyyaz Yiğit'e selam.
Feyyaz Yiğit gayet saklanmalı yani. İyi bir şekilde.
Mumya gibi.
Mumya gibi.
Bence çok güzel bir yere varalım. İçeriden.